Sabah saat dört, dört, dördü geçe bir sallandı. Biz kendimizi dışarı attık. Ondan sonra davarlarımızı dışarı çıkardık. Dışarıda kapılarını açtık, dışarı çıkardık. Ondan sonra biraz sakin oldu geri, yani o zaman o anda fazla yıkık bir şey yoktu. Geri içeri koyduk. İkinci depremde dedik yukarı çıkak, biraz açtık, bir çay may pişirek yiyek. Sağlandı, biz kendimizi zor dışarı attık. Ne bir şey yapamadık artık. Hiçbir şey yapamadık. Sadece kendimizi şuraya attık, burada düştük. Kalktık ki buralar toz duman olmuş. Orada davar ahırı yıkılmış. Evler artık girilme, girilmeyecek hale gelmiş.
Fay hattının üzeri görüyorsunuz yani daha bunda yapılacak bir şey yok. Ha, takdir de devletin yani ne diyek yani şimdi başka ya. Ben seksen yaşındayım. Bir duyumuna göre yani yaklaşık bunda yüz yüz yirmi yıl önce böyle bir büyük afet olduğunu söylediler büyüklerimiz.
O taraf çökmüş. Şimdi
Ama, Ama biz yetişmedik böyle bir şeye, duymadık da yani böyle bu kadar felakete.
ya biz ne yaşayacağız? Biz bir felaket başımıza geldi, hiçbir yeri görmedik ya. Ha, ne olduğunu bilmiyorum. Barıltıda, gürültüden bilmem şu. Bir duman girdi buraya.
Affedersin, köpekler bile kaçıyor.
Ha, duman girdi. Daha önce ben hanımı çektim şuraya. Şu taraf gidecek, bu tarafta çağırdılar. Dedi buraya gelin. Geldik ki burada bir kocaman yarık var. Ha, iki metre yarık var. Memleket güney tarafı iki metre çekmiş. Kuzey havada kalmış. Çeşmeni, çeşmeyi, çeşmeyi geçmiş. Kaymış şöyle.
Gel komşu gel.